Sen benim. Sen benim en güzel resmimsin henüz tamamlayamadığım. Uzun soluklu şiirim. Sıcaklık dudağımda adın. Hüzün biraz. Gül ve kan. Paletimde yedi renk gökkuşağı. Sancıyan yanı yalnızlığımın. Kızıl saçlarında o son ışık Marmara akşamlarının. İçime dolan dinginliği geceyi kuşanan sol yanımın. Yakamoz yakamoz ellerimde büyüyen mehtap. İki duble şarabım, uzak gemi ışıklarına yoldaş masamın. Düş kadar uzak, nefes kadar yakınım. Fırından yeni çıkmış ekmek kokusu. İçtiğim en berrak su. Martı çığlıklarına yoldaş maviliği Burgazada'nın. Dallarımda yeşilim, toprak kokusu. Gül dalında çiğ damlası. En güzel sirtosu sabahlarımın. Sen sevgili, sen. Mısralarca tarif edemediğim, özlemlerim, yaşanmışlığım, en sonbaharım. Sen sevgili, sen. Mısralarca tarif edemediğim, özlemlerim, yaşanmışlığım, en sonbaharım.